Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Bekle. Ee, şimdi parka gidiyoruz. Novruz bayramı olarak <laughs> gidiyoruz. Biraz çekeceğim. İlk defa video yapıyorum. Yok, üçüncü kez. Yani
Ne?
şimdi e, parka giriş yapıyoruz. Ay. Bakın bakalım. Bakın bakın bakın. Böyle bir şey yok. Biraz titreyebilirim. Sorry. Anam. <laughs>
Sadece çekmişler.
İndi dayandırıblar axı. Anam.
Ee?
Yumurtalar şaka mı? <laughs> Şimdi sahneye çıkacağız oradan. Çekeceğim. Bir de minnoş. Şimdi oturduk. Ne yapıyoruz? Biraz bekliyoruz, sonradan yeniden çekeceğiz.
Bye bye.
Böyle bir. <laughs>
Anne düzgün mü? Bak milli milli değil, yalı yalı girek.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Diyelim.
Ben ne yaptım abi?
Şimdi gidiyoruz çocuk parkına. Hmm, çevrece konuşmaya zorlandım biraz. Neyse. Şimdi şey gideceğiz. Adı ne?
Ne?
Bundan yiyoruz tek. <laughs> Çok tatlı. Şimdi az önce çok şey çektim. Böyle bir popcorn verdiler hediye olarak.
Ben bunun içine bakıyorum.
Minnoşa verdiler. <laughs> Ee, şimdi videonu sonlandırmak istiyorum. Ha. Aa, orada sıkış var mı?
Ne bunlar?
Ha diye şey video çekiyorlar. Videonu kapatmak istiyorum. Çok şey çekemedim. Sorry, özür dilerim. Bye bye.